Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars değil Null's Brawl oynuyoruz. Bu Null's Brawl'ı bilmeyeniniz yoktur herhalde. Oyunda her şey bedava diyebiliriz. Her şey dükkanda bir elmasa satılıyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ben de oradaki her şeyi aldım. Bütün rozetler, spreyler, kostümler falan filan. Arkadaşlar gelecekte yeni gelecek kostümleri göstereceğim size şimdi. Şimdi Ender'lerde gelecekler 1. Ajan Surge, 2.
Check out my headshot.
Bu vardı zaten. Ayçiçeği Rosa gelecek. O koltuğun kostümleri ve şeyin kostümleri, El Primo'nun falan vardı. Fişek büyücüsü Mike gelecek. Gromin Hood gelecek. Haydut Lou gelecek. Hansa'yı Ejderi Bull gelecek. Bundan Kale Eş gelecek. Sonra boş verin. Ve hiper şarj kostümlerine bakalım. Burada hepsini açmak çok güzel hissettiriyor. Burada Finx'lerin mecha hali var. Aa, bakın. Bunu hatırlayanınız vardır. Bu arada oyun biraz kasıyor galiba. Neyse. Bugün Brawl Pass ödüllerini toplayacağız. Brawl Pass girdiğinizde direkt fullenmiş oluyor zaten. Ben bir iki tane topladım sadece. Bunları toplamasak da olur ama bu rozetler bende olduğu için zaten
Rare.
10 altın veriyor.
Epic.
Şimdi buradan altınlarımızı alalım.
Rare.
Bu arada arkadaşlar diğer videolarda ben şu üsttekileri bir toplayayım ilk önce. Bu arada sezonun bitmesine 0 saniye var diyor. Yeni sezonda onlar da bilmiyor galiba. Ya bunu yapanlar. Bunu yapan Supercell değil.
Ve dünya şöhreti 2 oldu. Bu Null's Brawl'ı indirmeyi gösteremem maalesef ama nasıl indireceğinizi yorumlar kısmına yazabilirim. Nasıl indireceğinizi yorumlar kısmına yazabilirim arkadaşlar. Hatta şu anda söyleyeyim. Bu kostüm işi hemen hemen boşa. İlk önce ayarlara gidiyorsunuz. O ayarlardaki arama yerine, ayarlarda arama kısmı var ya işte, oraya
Super rare.
neydi unuttum ya.
Rare.
Ve bir şey yazıyorsunuz.
Rare. Rare.
Neyse oraya yazınca işte.
Super rare.
Oraya yazınca işte oradaki şeyden izin o sitelerde, webdeki uygulamaları izin şeyi falan işte.
Rare.
Orada Chrome ve Files uygulaması için izin veriyorsunuz. Sonra Google'a gidip Null's Brawl APK yazıyorsunuz.
Rare.
Şu an Android için söylüyorum.
Epic.
Sonuna da parantez içinde Android yazıyorsunuz. İlk çıkan siteye gidiyorsunuz. Aşağıda indir APK yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Sonra indirme işlemi başlıyor zaten. İndirme tamamladıktan sonra Pilot uygulamasında indirilenler kısmına geliyorsunuz. Oradaki şeye tıklıyorsunuz. Orada uygulama yükleniyor diyor. Orada uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Ona evet diyorsunuz.
Rare.
Sonra o yüklendikten sonra
Rare.
böyle hani aşağı kaydırıp açtığımız bir uygulama ekranı var ya.
Super rare.
Oraya geliyor. Oradan da oynayabiliyorsunuz. Yani masa normal ana ekran taşımak isterseniz de taşıyabiliyorsunuz gene. Normal oyun gibi.
Bu kadar kolay aslında. Bu arada şöyle bir şey diyeyim. Ben bunu aslında bilmiyordum. Yapay zekadan öğrendim. Yani ben bunu yapay zekadan öğrendim. Ama zaten bu arada bu işlem kesinlikle virüssüz. Tabi yanlışlıkla başka sitelere girerseniz virüs olabilir. Evet, şimdi ultra efsanevi Kaze ile oynayalım. Bu da sürpriz mod diyor. Rastgele seçiliyor. Aga be, şu büyük oyunu eskiden ne oynardık? Aa, bu tek yumurta kabuğu şeyi. Aga be. Bu ruh toplayıcı falan. Bu arada arkadaşlar 400 kupa olunca Null's Brawl'da da kulüp açıyorum. Null's Brawl'da kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Oğlum benim şurada ID kısmında ne kadar saçma şeyler yazıyor. Oğlum. Orayı boş verin. Bu arada dikkatli bakarsanız hangi oyunları oynadığımı görebilirsiniz oradan. Oradan dikkatli bakarsanız hangi oyunları oynadığımı görebilirsiniz. Bu arada Free Fire oynuyorum zaten. Çekmiştim videosu. Oğlum bitmiyor bu. <laughs> Heh. Şunu takayım. Savaş kartına tabii ki Surge'ü koyuyorum buraya. Surge'ün şeyi neydi ya? Benim favori karakterim Surge tabii ki arkadaşlar. Bir dakika, Surge'ün şeyi neydi? Surge, Surge.
Upgrading.
Bu arada bunların hepsine kostüm ekleyeceğim. Kostümleri seçeceğim bu 92 karakterinde. Hepsi açık olduğu için birazcık uzun olabilir ama yapacak bir şey yok. Ben videodan sonra yapacağım.
Şimdi Surge'ün şeyini gördüm, ha bu. Şimdi Surge'ün bir tane işaretini seçelim. Evet, şimdi o kadar çok şey var ki. Oyun dondu. Kayıt donmamıştır inşallah. Baya baya oyun dondu şu an. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim ben. Yoksa iyi şeyler olmayabilir.